Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün taklit videosu yapıyoruz. Çizgi film karakterleri Pikachu, Şiveli Baba. Bir, bir tane çizgi film karakteri vardı, adını hatırlamıyorum. Ve sinirli adam yapıyoruz. Bir de eğlencemiz var tabii ki de. Ve o zaman geçelim. Arkadaşlar Pikachu'nunki gelsin. Pika Pika Pikachu. Evet arkadaşlar, Pikachu'yu yaptım. Şimdi Şiveli Baba. Ya oğlum neden böyle yapıyorsun sen? Biz hep seninle mi uğraşacağız? Neden neden? Hayat böyle oluyor ya. Arkadaşlar Şiveli Baba'yı da yaptım. Arkadaşlar bir de şuramdan konuşarak bir çizgi film karakteri vardı, adını unuttum, onu yapacağım. Şimdi. Arkadaşlar şimdi söylesem bir de durdurup. Sizin hepinizi alt edeceğim. Hepinizi öldüreceğim. Bana siz her şeyi yaptınız. Ben size bir kere yapıp sizi öldüreceğim. Boğazım ağrıdı. <coughs> Arkadaşlar ben de iyi taklit yapıyorum arkadaşlar. Başka ne vardı ya? Arkadaşlar ben bunları yapabiliyorum. He, bir de arkadaşlar romanların sesi ve bir ülkenin sesi gibi. Ya böyle oluyordur. Herkesi böyle anılıyordur. He. Benim kalbimdeki yarayı hissetmelisin sen. Hep böyle olmuyor ya. Anla beni de. Yok daha yekle Trabzonlu oldu bu sefer. Beni anla ya. <laughs> Neden böyle oldu?
Eşler erkeklerin sırası boşmuş.
Arkadaşlar o zaman
Ben de yanlışlıkla kadınların sırasına girmişim.
o zaman eğlenceye geçelim.
Düşman Präsident, Loco Dekadent, Motherfucker Flow wie Gunshot.
Yeni stil, yeni trans.
Eğlencemiz bu kadardı. Çok komik. Çok mu komik? Yani abi komikse söyle bana. Çok mu komik? Çok mu komik? Neden bana böyle yapıyorsun sen? Arkadaşlar bu da çocuk siz. Ya çok mu komik? Neden bana böyle yapıyorsun sen? Çok mu komik ama arkadaşım bana bir daha vurma.
He? Çok mu komik?
Yaptım lan.
Arkadaşlar taklit videosu bu kadardı. Arkadaşlar şimdi hepsini durdurmadan arda arda söyleyeceğim. Öyle yapıyorlar taklit videosunda. Arkadaşlar şimdi kısık sesli adamı yapacağım. <clears throat> Çizgi film karakteri. Herkes böyle yapıyor. Benim adım EREN Karakaya. Şimdi Pikachu. Pikachu'nun başka şeylerini bilemiyorum. Ne dediğini ben hiç izlemedim ama TikTok'larda falan görüyorum. TikTok'ta sesini biliyorum ama ne, ne bir şeyler adım kafamda. Ben Pikachu hep böyle oluyor. Pika Pika Pikachu. Yaptım. Arkadaşlar ben şey yapmaya çalışıyorum. Recep İvedik. Onu yapamıyorum. Hayt. Olmuyor bak. Olmuyor. Recep İvedik yapamadım. <laughs> Arkadaşlar ben alma taklidi yaptım ama çok kötü oluyor ya. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. dört dakikalık bir taklit videosu oldu. O zaman görüşürüz.